Gel abi gel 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 hop hop tamam. Tamam. Hop hop. <laughs> Tamam. Açıyor mu reis burayı? Yok mu?
Abi sen kuşlara simit mi atıyorsun? Ama yanlış atıyorsun ha. Ya düz düz atıyorsun.
Geri ne yap?
Bir parça verir misin? Göstereyim sana bak. İki şekilde atılır.
Heh.
Böyle denize taş atarsınız da şöyle.
Anladım, anladım da ben
Şöyle atarsınız ya da şöyle. Çünkü neden biliyor musunuz? Böyle atarsanız kuşlar şaşırıyor. Hani düz atarsan ne zaten her zaman gelecek. Böyle atacaksın ki şaşırsın nereden geliyor. Anladın?
böyle atıyorum ben ya.
Bak şöyle.
Ya fark etmez fark.
Ediyor işte, kuşların hoşuna gidiyor bunlar.
Ha, olabilir. Doğrudur. Olmaz.
Hadi ben kaçtım amca. Başarılar. Sağ ol.
Kolay gelsin. Balık tutuyorsunuz abi.
Tutmaya çalışıyoruz.
Öyle bıraktınız mı oltayı yere?
He?
Ya olta öyle bırakılmaz ya. Kaldıracağız onu. Versen bana oltayı ben biraz tutayım. Ha?
He?
Ver abi oltayı.
Tut bakalım, al bakalım.
Bak. Bir ver ya abi bak. <laughs> Ama burada tutulmaz. Ben biliyorum o işi. Siz burada...
Has balıkçı arkadaş.
Valla.
Sistem böyle bizde yani. Öyle değil.
Yok abi böyle. Zor.
Bırakırsın, ucuna bakarsın sırrın.
Öyle mi diyorsun abi?
Aynen.
Yok. Yanlış biliyorsun.
Sen öyle biliyorsun, ben böyle biliyorum.
Siz.
Ben öyle alıyorum.
Bizde olta elden bırakılmaz abi. Tutacaksın, çekeceksin, çevireceksin. Devamlı hareket. Yoksa balık beklersen balık o öyle balık gelmez.
Öyle balık yok burada. Hayır, senin dediğin gibi balık yok burada öyle.
Var var.
Yok.
Buradan gidin ya Galata Köprüsü'ne falan, orada daha iyi tutarsın. Neyse kolay gelsin.
Size bir atış gösterebilir miyim ya? Ya dışarıdan şey yaptım, yanlış attığınızı fark ettim de. Şu, şöyle duruyoruz. 90. İzliyor musunuz dikkatle? Şu. Şu. Bu şekilde atarsanız başarıya ulaşacaksınız. Tamam. Teşekkürler, kolay gelsin.
Abi böyle durulmaz ya. Şöyle dur. Şöyle. Böyle dur aynen. Yok bu da olmadı. Çok yapamıyorsun. Şöyle dur abi. Şöyle. Aynen. Çok olmadı. Bir de şöyle dur abi. Heh, aynen. Bu iyi. Bunu yaptın biraz. Bravo.
Sen de geç yanına, sen de yap.
Ben de mi yapayım? Yok ben öğretiyorum. Biliyorum da bu işi o yüzden.
İşte o yüzden sen yap diyorum ben de.
Ha.
İşi biliyorsan sen yap.
Ha, biraz ukalalık mı yaptım?
Biraz öyle oldu.
Ama çok yapamıyor sanki ya.
Sen öyle diyorsan.
Çok iyi yapamıyor ya. Daha iyilerini gördüm yani. <laughs> Tamam o zaman ben izlemiyorum. Ben gidiyorum o zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Çok yanlış poz veriyorsun ya. Beni bir çekebilir misin? Bir göstereyim. Evet. Bir çekebilir misin ya? Bak. Durdun. Şu. Çek. Böyle durman lazım. Beni çek beni.
Böyle mi durayım?
Bak. Heh, böyle durman lazım. Sen nasıl duruyorsun? Böyle dur. Çok güzel olacak. Tamam. Hadi görüşürüz. Şöyle. Şu bak. Eller dışa bakacak. Yok yok. Öyle durman lazım. Çek. Bak bu daha iyi. Tamam. Süper. Süper. Abi merhaba. Atış nasıl yapılıyor ya? Silah nasıl tutuluyor? Sen bir tutar mısın abi kendine? Böyle mi tutuluyor gerçekten? Böyle silah tutulmaz ki abi. Bir alabilir miyim? Göstereyim sana. Ver abi bana ver. Bak abi. Bu. Böyle tutacaksın abi. Sen nasıl tutuyorsun? Şöyle. Böyle tutacaksın yani sıkıntı olur. Abi bu silahlar böyle tutulur ya. Uzun namlulu. Sen müşterilere de öyle mi gösteriyorsun? Sıkıntı. Bak böyle tutacaksın abi. Çat çat. Tamam. Sen askerliği yaptın mı abi? Nerede? Akdeniz'de falan herhalde. <laughs> Yani abi gösterdiğim şekilde yap. Yanlış tutuyorsun. Hadi kolay gelsin.
Halatları bağlamıyoruz mu? Bak kaptan da diyor. Nasıl bağlıyorsun? Şöyle. Buraya mı takıyorsun hacı? Şuraya taksak? Ne bileyim ben baktım vapur geliyor dedim bir yönlendireyim ya. Onu nereye takıyoruz? Buraya mı? Şuraya taksak olmaz mı? Neyse tamam, kolay gelsin reis.
Usta ateş yakmışsın. Yanıyor mu böyle? Yanmaz ki böyle bu.
Abi yanıyor ya.
Bu yanmamış hocam.
Daha nasıl yansın?
Sen bunu uçurman lazım. Söner bu 5 dakikaya.
Olan bu mal bu yani bak.
Vallahi yanmaz ya, bu olmamış. Bu 2 dakikaya söner.
Malzeme yok. Olan bu.
Sen ilk defa mı yakıyorsun ateş?
Olur mu ilk defa yakın benim?
Bu yani acemi işi biraz.
Nasıl acaba?
Yanmıyor bak, kenarlar yanıyor. Buralar hep sönmüş. Niye?
Daha nasıl yansın amına koyayım ateş?
Yanmıyor hocam, bu ne ya?
He?
Olmamış yani bu ateş.
Daha nasıl yansın?
Söndür bir daha yak. Yok.
Nereye yakayım baba?
Olmamış baba.
He?
Ben söyleyeyim sana yani.
Hani başka bir şey yok. Nereye yakayım amına koyayım? Son olacak.
Olmamış yok.
He?
Ateş yanmaz.
Hanım saçını şöyle hadi bak ateş yakmış.
Yok yanmaz o.
Dur, o oradan değil, o şekilde değil. Dolayısıyla uçları kıvrık olmayacak, tamam mı? Şimdi olacak. Abi para öyle sokulmaz, ters sokulur ya. Heh, o taraftan. Abi parayı sokman lazım şimdi. Abi para yüklemeyi bildiğinden emin misin? Abi herkes beceremiyor bu işi ya. Bu kart yüklemeyi herkes yapamıyor ya. Kartınızı alandan çekmeyin, yüklensin.
Sadece kağıt para girişi yapınız.
Sadece kağıt para giriyor, bozuk değil.
Kartınızı işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyin.
Merhaba abi, bağlama mı çalıyorsun?
Yok abi.
Akort mu yapıyorsun abi?
Hı.
Yapıyorsun da çok yapamıyorsun gibi ya. Sesi biraz garip geliyor.
Birazdan.
Böyle olmaz, iyi değil bu ya. Bir de sazı tutuşun da bir garip ya. Böyle tutulmaz mı saz biraz daha? Yamuk tutulmaz mı saz biraz daha?
Yok, fark etmiyor.
Allah Allah. Ne bileyim, bana yapamıyorsun gibi geldi o yüzden ya.
Bilmiyorsa
Tamam. Neyse hadi eyvallah.
iyi laf sokuyor.
Efendim?
İyi laf sokuyor.
Öyle mi diyorsun? Ne?
Böyle konuşulmaz.
Konuşulmaz mı?
Yani böyle eleştiri vardır, üslup vardır ama böyle ne bileyim çok çok hayır şimdi hata vardı, hata söylenir ama böyle çok bilmiş gibi tavırlarla yaklaşmanız hoş değil.
Yo ne bileyim, hata gördüm söyleyeyim dedim ya. <laughs> Ama biliyorum ya.
Yok yani belli zaten.
Benim bilmediğim şey yok ki.
Belli kibrinizden belli, doğru.
Bilmediğim hiçbir şey yok. Öyle.
Egonuzdan belli.
<laughs> Yok be abi, ne yaptın ki söyleyeyim, hadi eyvallah.
Peki, iyi günler kardeşim.
<laughs> Tamam eyvallah. Ne yapıyorsun abi, camları siliyorsun ha?
Tamam. Ya ne yapalım?
Ya yanlış siliyorsun ama.
Niye?
Böyle tekrar toz tutar hemen. Yanlış bu.
Öyle de öyle olmuyor ha.
Şöyle yukarıdan aşağı ver bana abi. Ver göstereyim. Bak şimdi. Şey yap, ıslat. Heh. Bak. Yukarıdan aşağı. Tamam, diğerine gel abi. Ama bunu da yukarıdan aşağı süreceğim. Tamam. Böyle bir daha yukarıdan aşağı.
Ha böyle mi diyorsun?
Aynen öyle abicim. Yoksa burası toz tutar. Ben bu işlerin adamı benim.
Aa,
Benle bu işi şey yapacaksın, tamam mı?
ne diyor?
Öğrendin artık, böyle devam et abi. Şuradan gördüm baktım yapamıyorsun, dedin geleyim öğreteyim ya.
Tamam.
Öğretmek bizim işimiz yani, tamam. Hadi eyvallah.
Usta bu boyanın çeşidi ne ya? Su bazlı mı? Yağlı boya kullanın, su bazlı olmaz ki. Sen yeni misin? Ya ben kaç yıllık boyacıyım, su bazlı ilk defa görüyorum. Başka ne? Su bazlıysa su bazlıdır. Ama şimdi sen bunu yapacaksın, bu şimdi insanların ayağına yapışacak. Yok yok öyle olmaz ya. Yani siz bir düşünün bunu. Hadi başarılar, sağ ol.
Şu yakanı takalım başlayalım, tamam.
Tamam, kurdum ben kamerayı.
Kurdun mu?
He.
Böyle mi kurdun?
Nesi var oğlum kameranın?
Hacı sen bu işi harbiden bilmiyorsun galiba ya. Gel.
Nesi var kameranın?
Gel gel. Sen bu kamera işlerinden anlamıyorsun şu zamanlarda, biliyor musun?
Nesi var, kurdum işte.
Şu bak.
Ha böyle olacak.
Abi uçak görüntüsü yani, boru değil.
Tamam.
Devam et. Geç yap, yap şakanı.
Başlıyorum o zaman ben.
Başla başla.
Şu an iyi değil mi?
Süper.
Sen bazen kendi bilen insanlar geliyor böyle alay geçer gibi gülüyorlar.
Evet, söyle. Evet, evet.
Tamam mı? Çok bilmişlik yapıyor maalesef.
Yapıyorlar mı gerçekten cidden öyle ya? Ben şakasına yaptım, öyle yapan olacağını düşünmüyorum ya.
Yok yani yok yok şöyle bir şey yani laf sokan değil de şey yani böyle alaycı tavırlarla bakan insanlar sanki hani güler.
Ha. Çok iyi çalamıyorsun değil mi? Çok düş. Evet. Tamam.
Eyvallah, sağ ol.
Sosyal Terapi YouTube'da kanalımızın adı, yeni açıldık. Reis biz bir aslında ufak bir kamera şakası yaptık da sana. Öyle insanların işine karışıyoruz saçma bir şekilde. Hani senin işin bu. Ben geldim senin işini öğretmeye çalışıyorum falan, anlatabildim mi? Böyle ufak bir şaka, bak şurada arkadaşım çekiyor. Bir el sallayalım istersen sen de. <laughs> YouTube'da Sosyal Terapi adında bir kanalımız var. Oradan izleyebilirsin, tamam mı? <laughs>
Ben de dedim ki yani bu arkadaş da hiç tartışmıyor, seyredeyim tamam ki.
<laughs> Harbi hiç tartışmayın ya, konuşsun git.
Evet. Ve başımdan atayım diye. <laughs> Aynen tabii yani aynen.
Yeni bir kanal açtık YouTube'da. İşte bu videonun konsepti insanlara işini öğretiyoruz. Mesela gideceğiz bir tane balıkçı bulacağız. Abi öyle mi tutulur olta falan.
Şuraya bir el sallayalım beraber. Bakın arkadaşım çekiyor.
Oraya bak arkadaşa salla.
Sen de salla ya, bak şurada.
Elini salla arkadaşa salla.
Gel abi el sallayalım arkadaşa, bak şurada. Tamam. Çok teşekkürler abi.
İnternete mi koyuyorsun?
Ya internette YouTube'u biliyor musun?
Ha?
YouTube'da Sosyal Terapi diye bir kanalımız var.
Ha.
Oraya koyuyoruz bu şakaları.
Sallayalım mı birlikte? Şey işte ben...
Benim çocukluğum ateş yakmakla geçti biliyor musun?
Yok ben zaten bildiğimden değil. Amaç o zaten. Bilmeden gelip ateş biliyormuşum gibi sana tavsiye veriyorum.
Bak şimdi ateş
Olay bu. Bak söndü ama harbiden söndü.
tamam söndü de şimdi.
Abi sana aslında ufak bir kamera şakası yaptık.